Kızlar. El sallayın. Merhaba. Irmak sen. Bay bay. <laughs> Ama dikkat edin tamam mı? De, de, Irmak'cığım. Bak dedem buraları ıslatmış biraz, hep çamur olmuş. Fidelerini sulamış dedem. Dikkatli sür, kayma tamam mı anneciğim? Bin bakalım sen de Defne. Babası yardım etsene. Defne tek başına binemiyor. Babası yardım et. Dedesi onun tekerlerini düzeltsin. Yamuk duruyor çünkü bisikleti.
Çevir babacığım tekerlekleri. Tekerlekleri değil, pedalları.
Aferin, bak direkt tut onu, o düşer.
Direkt, direksiyonu da kontrol et bir yandan.
Bak onu çevirerek gitmen lazım anneciğim. Sen nereye çevirirsen oraya gidersin, tamam mı?
Bas hadi pedallara. Bas.
Bas anneciğim, ileriye doğru basacaksın Defne. İleriye bas. Olmadı.
Bas. Korkma, düşersin.
İyi yaşa. Ay iyi yaşa. <laughs>
Hadi sen de buna bin baba.
Bas anneciğim. Bak direksiyonu bu tarafa çevirirsen bu tarafa gidersin, tamam mı?
Çevir direksiyonu.
Irmak sen bilmiyor musun anneciğim?
Bas. Tamam, bas pedallara baba.
Irmak. Irmak'cığım hadi gel. Bak ablan çok güzel sürüyor. Bak çok güzel sürüyor. Aferin. Çevir. Çevir anneciğim direksiyonu.
Gel baba. Gel Irmak. Bak gel.
Çevir anneciğim. Aferin, çok güzel.
Gel hadi.
Aferin sana. Gel bakalım. Gel bakalım sür.
Bas pedallara.
Düşmezsin, gel.
Bas pedallara. Aferin benim kızıma, bas.
Anneciğim pedallara bakmana gerek yok ki.
Bas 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 bas.
Sen önüne bak.
Bak Irmak da kullanıyor.
Of bak buralar ne olmuş böyle, dedem her yeri toprak yapmış. Bu taraflara çok gelme tamam mı anneciğim? Dön şöyle dön Defne. Babası yardım eder misin?
Bin oğlum. Tamam, kendin bin hadi.
Irmak oraya gitme anneciğim.
Gel. Hadi bakalım oraya girilmez.
Çevir. Tamam kendini çevir.
Buraya girilmez.
Irmak sen ne yaptın? Ne yaptın sen?
Hı?
Çık oradan, çık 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 çık. Hadi anneciğim lütfen. Ama onu daha kurmadık, öyle girilmez ki oraya, gel. Hadi gelin.
Sakın.
Koş bisikletine bin Defne. Koş sen de Irmak. Koş. Ne yapıyorsun orada? Irmak. Hadi annem gel. Sen binmeyecek misin bisikletine? Bak bisikletin burada seni bekliyor.
Gel hadi babam.
Defne çok güzel sürüyor. Sür anneciğim sen.
Sen de buradan bin.
Bas pedallara.
Gel.
Bas anneciğim pedallara.
Gel hadi iteyim ben seni.
Aferin. Uyuyakalmıştı. <laughs> Defne uyuyakalmış. Bisikletin üstünde uyumuş. Aa, hayır. Hadi gel. Hadi anneciğim yapma öyle. Tamam yok bir şey, gel.
Hop.
Geç bakalım. Sür.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
İki.
Irmak da geliyor. Düt düt. Bas anneciğim pedallarına. Irmak sen ama büyüdün artık, onu sürebilirsin.
Vur, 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 vur.
Babası şunu kaldır da rahat sürsünler. Hadi kızlar. Defne. Bas pedallara, bas pedallara. Defne. Bas bas bas. İleriye doğru basacaksın anneciğim. Sen biliyorsun sürmeyi, niye böyle yapıyorsun? Irmak hadi dön sen de ablanın yanına doğru git. Nereye? Aa, başladı gene. Bak az önce düşüyordun Irmak. Oraya girme.
Ana dada. Ana dada.
Evet dedem buraya getirmiş bunları. Temizleyeceğiz, kuracağız, tamam mı? Evet.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Artık bilmiyorum.
Tamam babacığım, olabilir yani. Bisiklet düşebilirsin, kalkabilirsin.
Kızlar. Defne bir el sallayın. Bay bay yapın kızlar. Ay bisikletle konuşuyor. Defne bisikletle konuşuyor. Defne bisiklet konuşur mu anneciğim? Irmak. Bay bay yap. Irmak içeri girmeye çalışıyor. Gel bisikleti gel. Gidiyorsunuz gel.
Kardeşin binsin mi?
Hı?
Binsin mi kardeşin?
Buraya bineceksin, tamam mı?
Hadi bindir babası.
Bunu açacaksın. Sesini alacaksın.
Gel.
Böylece suyunu içeceksin.
Hoppa.
Evet, yardım et ablası sende. Aferin, çok güzel. Hadi bakalım, çok güzel sürüyorsunuz.
Güzel mi?
Çok güzel. Yavaş düşecek, yavaş.
Geldik.
Hadi geldik.
Bakalım.